Bugün sizlerle birlikte robot oyununa devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sürekli yazmışlar ki abi nasıl boya yapıyorsun, abi nasıl tırmanıyorsun, abi oyun bitirilmiyor. Sürekli bunları demişler arkadaşlar. Ben de bugün arkadaşlarımız için oyunu tekrar oynayacağım. Tekrar göstereceğim. Çok kolay bir şekilde yapacağım bu sefer. Çok hızlı bir şekilde. Çünkü sürekli böyle yorumlar geliyor. Sürekli böyle yorumlar yapıyorlar. Arkadaşlar bak. Bu kafayı görüyor musunuz? Şimdi burada bir küvet var. Bunu şey yaptık. Buna iki defa falan dokunuyoruz. Sonra adamımıza bunu taktık. Değil mi? Şimdi bir dakika. Şimdi boyumuzu uzaltacağız. Böyle yapacağız. Ve bu böceğe bir tane böyle bir şey vereceğiz. Alıp bir şey vereceğiz. Sonra o bize bacak getirecektir. Buraya yürüyeceğiz. Şu mıknatısı çekeceğiz. Zaten kendisi yutacak. Şimdi şu ipi de çekeceksiniz arkadaşlar. Çektik. Şimdi bu ipi yuttu. Bunu burada yamultuyorsunuz. Sonra bu ipi ve bu mıknatısı birleştiriyorsunuz. Buraya takıyorsunuz. Kendisi attı. Bunu böyle indirdi. Animasyon bu şu anda. Ve kolumuzu geri getirdi arkadaşlar. Kolumuz oraya düşmüştü. Şimdi ve gidiyoruz. İkinci bölüm. Tamam geldik. Köprüden geçeyim dedi.
Şimdi arkadaşlar, ilk yapmanız gereken şuradaki şeyleri yutmak. Üstüne basacaksınız, zaten şey olacak. Evet. Şimdi de buraya tırmanacaksınız. Üstüne basıp tırmanılıyor. Koy. Aldım onu. Koydum. Heh, tırmandı. Bunu uzatın. Az önce yaptığınız gibi. Uzatın, bunu alacak ve yere düşecek kendisi zaten. Şimdi gelin bu kovanın önüne. Süt gibi görünen olan. İlk önce bu dubayı böyle yaptık ya. Dur, yanlış yaptım. İlk önce bu mavi boyayı bunun içine şey yapacaktınız. Bir dakika. Şimdi bunu bu mavi boyayla boyayacaksınız. Ve ondan sonra dur lan. Nasıl taktım? Ve böyle yapıp artık polis gibi göründünüz ya. Şimdi buraya gelip bunu çekince geçiyorum. Şimdi arkadaşlar şuradaki siyah yağdan dolayı kayacak. Kaydı gitti. Kaydı. Şimdi şuraya geleceksiniz. Bunu alacaksınız. Buraya takacaksınız. Lan tak. Heh, şöyle. Sonra dur şunu bir indirelim. Sonra bu radyo gibi şeyin karşısına geleceksiniz. Eğileceksiniz. Şunu dokunacaksınız. Bunu böyle yaptıktan sonra bu ikiye gelecek. Bu da A'da kalacak. Böyle yaptıktan sonra geleceksiniz ve buraya gideceksiniz. Ondan sonra buraya şey yapmanız gerekiyor. Gidiyor kendisi.
Şimdi şu sarı şeyi aldık. Buraya koyacağız. Şimdi çağır. Şunun üstüne bir otur. Sonra çek. İşte böyle bitiriliyordu. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.